Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki sınava az bir süre kaldı. Lisans için diyorum bunu. O yüzden denemeleri sıklaştıracağım. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Denememize geçelim isterseniz. Sizleri bekletmek istemiyorum. İlk sorumuz şimdi klasik İslamiyet öncesi Türk tarihi. Bakıyoruz değerli arkadaşlarım. Şimdi ilk sorumuz diyor ki: yukarıda verilen tanımlar aşağıdaki terimlerle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Dışta kalır. Şimdi bilmemiz lazım değil mi? Cenaze törenleri ne denir? Ne denir değerli arkadaşlarım? Tabii ki yu denir. Tamamdır. Bunu az çok hepimiz biliriz. Türk mezarlarına verilen isim neydi? Kurgandı. Kümbet demeyin sakın. Çünkü kümbet anıt mezar demek Türk İslam devletlerinde. Türklerde mezarlara dikilen taşlara verilen isim, şuraya yazalım. Balbal değerli arkadaşlarım. Sözlü hukuk kuralları tabii ki töre. Törenin yaptırım gücünü hepimiz biliyoruz. Şıklarda arayalım. Yu vardır. Tamam. Balbal, kurgan, töre de var. Kam ne demek? Kam, baksı veya şaman. Ne demek değerli arkadaşlarım? Din adamı anlamı taşır. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. İkinci sorumuza bakalım. Şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin bozkır kültürünü benimsemeleri ile ilişkilendirilemez? Bozkır kültürü denilince aklımıza ne geliyor değerli arkadaşlarım? Göçebe yaşam değil mi? Göçebe yaşam geliyor. Konar göçer yaşam benimsenir mi? Tabii ki benimsenir. O yüzden daha çevik olurlar. Savaşçılık özellikleri daha fazla gelişir. Kut anlayışına sahip olmaları, bırakalım bunu. Bağımsızlığa düşkün olurlar mı? Olurlar. Teşkilatçılık özellikleri gelişir. Teşkilatçılığı başlatan devlet Asya Hun Devleti'ydi. Temel geçim kaynağı ne olur göçebe ise? Tabii ki hayvancılık olur. Değerli arkadaşlarım, ancak B şıkkına baktığımızda kut anlayışına sahip olmaları bozkır kültürüyle ilişkilendirilemez değerli arkadaşlarım. Kut ne demek? Hükümdarlığın Tanrı tarafından verildiğine inanılması demektir. O yüzden cevabımız B şıkkı. Biraz da eser sorayım dedim. Aşağıdakilerden hangisi Karahanlılar döneminde yazılmış bir Türk İslam eseri değildir? Siyasetname, Atabetül Hakayık, Divan-ı Lügat Türk, Divan-ı Hikmet Kutadgu Bilig. Şimdi Atabetül Hakayık Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alındı. Değil mi değerli arkadaşlarım? Karahanlılar dönemi, Divan-ı Lügat-ı Türk, Türkçe Sözlük. Kaşgarlı Mahmut ilk kartograf olarak bilinir. Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alındı. Karahanlılar dönemi. Kutadgu Bilig mutluluk veren bilgi anlamı taşır. Yusuf Has Hacip. Ancak siyasetname biliyorsunuz ki Nizamül Mülk tarafından kaleme alınmıştı. Değerli arkadaşlarım, Büyük Selçuklu dönemi. Cevabımız A şıkkı.
Devam edelim değerli arkadaşlarım. Osmanlı Devleti Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama politikası gereği aşağıdaki devletlerden hangisiyle mücadele ettiği söylenemez. Devletleri silelim. Beylik diyelim biz buna. Beylik değerli arkadaşlarım. Şimdi Karamanoğulları Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir. En son 2. Beyazıt bunlara son veriyor. Candaroğulları Fatih Sultan Mehmet Han döneminde Osmanlı topraklarına katıldı demeyelim de Candaroğullarından Sinop alınmıştı. Artukoğulları bırakalım. Germiyanoğulları biliyorsunuz ki bir kısmı çeyiz yoluyla Osmanlı'ya katılmıştı. Karesioğulları Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir değerli arkadaşlarım. Karamanoğulları Konya, Candaroğulları Sinop, Germiyanoğulları Kütahya, Karesioğulları Balıkesir ve çevresinde kurulmuştu. Ancak Artukoğulları birinci beyliktir. Değerli arkadaşlarım, ikinci beylik değildir. Cevabımız C şıkkı. Diğer bir sorumuz. Böyle sorulara dikkat ediyoruz değerli arkadaşlarım. Buna göre Fatih bu icraatıyla amaçlarından hangilerini gerçekleştirmek istemiştir? İstanbul'un fethinden sonra Fatih, Rum Ortodoks halkının dini özgürlüklerine sahip olacaklarını belirtmiş. Katolik Kilisesi ile birleşme düşüncesinin baş muhalifi olan Skoliarus'un patrik olarak seçilmesini desteklemiştir. Şimdi değerli arkadaşlarım, onlardan seçiyor değil mi? Fatih'in amacı ne olabilir? Bakıyoruz şimdi. Orduda gayrimüslim nüfustan yararlanmak yok. Zaten öncesinde devşirme sistemine geçilmişti değil mi? Bu değil. Gitti gitti gitti. Elimizde iki şık kaldı. Dini kurumların devlet işleyişine karışmasını önlemekle alakalı bir durum değildir. Herhangi bir laiklikten bahsedilmiyor değerli arkadaşlarım. Bu da değil. Ortodoksların devlete bağlılığını sağlamak. Şimdi şöyle düşünün. Fatih oldukça zeki bir insan değil mi? Hatta Osmanlı'nın en iyi padişahlarından biri olarak bilinir. Ne yapıyor? Baş muhalifi onlardan seçiyor. Böyle bir durum karşısında size bağlanır mı? Bağlanır. Otorite güçlenir mi? Güçlenir. Hristiyan birliğinin önüne geçer misin? Geçersin. Cevabımız C şıkkı. Devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Seyfiye. Artık bunları öğreniriz bence. Aşağıdakilerden hangisi Seyfiye sınıfının temsilcilerinden biri değildir? Seyfiye değerli arkadaşlarım, İdari ve askeri işler değil mi? Sadrazam Serdar Ekrem unvanıyla savaşlara katılırdı. Tamamdır Seyfiye. Beylerbeyi idari mi? İdari. Seyfiye. Kazaskeri bırakalım. Sancak Bey idari mi? İdari. Seyfiye. Kaptanı Derya donanma komutanı askeri mi? Askeri. Ancak kazasker nerede olur? İlmiye'de olur değerli arkadaşlarım. Günümüz Adalet Bakanı ya da Milli Eğitim. C şıkkı. Devam ediyoruz. Bir sonraki paylaşımda karma sorular da olacak. Çünkü gerçekten soruları arttırmam lazım. <laughs> Bir arkadaş yorum yapmış, hocam izin falan alıyor musunuz? Size dava açmasınlar. İzin almadan paylaşmıyorum değerli arkadaşlarım. Siz hiç merak etmeyin. Yani ben bunların iznini alıyorum. Zaten tanıtımları da yapacağım.
17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde ıslahat düşüncesinin ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? Çünkü değerli arkadaşlarım gerçekten soru hazırlamak çok ama çok zor. Çok zahmetli bir iş. O yüzden emeğe saygı göstermemiz lazım, izin almamız lazım. 17. yüzyıl. Niye ıslahat düşüncesi ortaya çıktı? Islahat girişimi yapmak isteyen, yani ıslahat yapmak isteyen ilk padişah biliyorsunuz ki 2. Osman'dı. Savaşlar uzun sürdüğü için ıslahata başvurulur mu? Başvurulur. İsyanlar sonucunda padişah değişikliklerinin yaşanması. Olur mu değerli arkadaşlarım? Sık sık padişah değişikliği olursa ıslahata başvurur musun? Başvurursun. Devletin gelirlerinin giderleri karşılamaması. Onun için ıslahat yapılır. Tarhuncu Ahmet bunu yapmak istedi ama nafile. Avrupa'daki gelişmelerin takip edilmek istenmesi her zaman size söylerim. Valide Sultanların devlet işlerine karışması. Kösem Sultan. Sevgili arkadaşlarım, 17. yüzyılda Avrupa'yı yoktur. Batı yoktur. Cevabımız D şıkkı. 18. yüzyılda başlıyor her şey. Diğer bir sorumuz Küçük Kaynarca. Aha, şimdi. Küçük Kaynarca Antlaşması'nın maddelerinden hangileri bu duruma örnek olarak gösterilebilir? Bakalım ne diyor? Değerli arkadaşlarım şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Gözüküyor mu? Tamamdır. Küçük Kaynarca Antlaşması'nın bazı maddeleri Osmanlı Devleti'ni askeri zorlamalarla değil iç düzeni bozarak zayıflatmaya yöneliktir. Rusya panslavizm politikasını devreye koyacak. Elbet koyacak. Şimdi ilk öncüle baktığımızda Rusya Balkan topraklarının istediği herhangi bir bölgesinde konsolosluk açma hakkına sahip olabilecek. İç işlerine karışacak mı? Karışacak. Doğrudur. Kırım siyasi açıdan bağımsız olacak fakat dini açıdan halifeye olan bağlılığını sürdürecektir. Buradaki amaç kültürel bağları devam ettirmektir. Yani Rusya iç işlerine karışmıyor burada. Osmanlı Ortodokslarının himaye hakkı Rusya'ya devredilecektir. Rahatça kışkırtabilecek mi? Tabii ki kışkırtacak. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız 1 ile 3. Diğer bir sorumuz. Ben genellikle yorum kısmını size bırakıyorum ama bundan sonra yorumları da birlikte yapacağız. Çünkü böyle olunca bazı arkadaşlar şimdi diyordur bilgisi yok, yorum da yapamıyor der. O yüzden ne yapmam lazım? Yorumu da sizlerle beraber yapacağım. Normalde ben size bırakıyordum. Sınıfta ben bunu yaparım. Yorumu öğrencilere bırakırım her zaman, arkadaşlara bırakırım. Osmanlı Devleti'nde İstanbul'un belediye hizmetlerini yürüten yetkiliye ne verilirdi? Ekrem İmamoğlu değerli arkadaşlarım. Artık aklınızdan çıkmaz değil mi? Şehremini. Mültezim iltizamları toplayan kişidir. Değil mi? Tamamdır. Yeniçeri ağası Yeniçerilerin başıdır değerli arkadaşlarım. Subaşı güvenlikten sorumlu kişidir ama İstanbul değil. Sancaklarda mesela. Asesbaşı bekçi değerli arkadaşlarım. Gece bekçisi. Cevabımız B şıkkı.
Bir ara bir haber çıkmıştı değil mi? Bekçiler şey demişti, bize bekçi demesinler falan. Duydunuz mu hiç? Şimdi 2. Mahmut döneminde gerçekleştirilen aşağıdaki gelişmelerden hangisinin öncelikli amacının devlet otoritesini artırmak olduğu söylenemez? ÖSYM böyle soruları çok seviyor. Bu soruyu niye hazırladım? Eminim dikkat etmişsinizdir E şıkkına. İllerin merkeze bağlanması otoriteyi güçlendirir. Memurlara maaş bağlarsan sana bağlanırlar direkt. Otorite güçlenir. Yeniçeri Ocağı otoriteyi tam olarak güçlendiren gelişmelerden biridir. Islahatların önü açılmıştı. Pasaport ne için? Ülkeye kim giriyor, kim çıkıyor belirlemek için güçlendirir. Ancak karantina sistemi devlet otoritesini güçlendirmekle alakalı bir durum değildir değerli arkadaşlarım. Cevabımız E şıkkı. Böyle sorulara dikkat ediyoruz. Bu sene gelebilir karantina biliyorsunuz. Diğer bir sorumuz değerli arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Aşağıdakilerden hangisi Nizam-ı Cedid ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak için oluşturulan hazinedir? Hazine-i Amine. Amiredir bu. Değil değerli arkadaşlarım. Beytülmal. Hazreti Ömer döneminde kurulan devlet hazinesi. Baba Ali. Sadrazam Sarayı demek değerli arkadaşlarım. Hazine-i Hümayun. Padişahın hazinesi de var. Cebi Hümayun diyoruz biz buna değerli arkadaşlarım. Nizam-ı Cedid ordusunun ihtiyaçlarını karşılayan İrad-ı Cedid'tir. Değerli arkadaşlarım, böyle bir soru sanırım çıkmıştı. Dikkat ediyoruz. Kolay değil mi? ÖSYM kolay soruları tercih edebiliyor. Diğer sorumuz değerli arkadaşlarım. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir? Kırım Savaşı sonucunda imzalanan 1856 Paris Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantisi altında olacaktı. Nasıl yorum yapabiliriz değerli arkadaşlarım? Şimdi Paris Antlaşması diyor ki Osmanlı'nın toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantörlüğü altında olacaktır. Bu durum bize neyi gösteriyor? Osmanlı'nın topraklarını koruyamadığını gösteriyor değil mi değerli arkadaşlarım? Osmanlı Devleti'nin yaptırım gücü burada artmaz. Giderek güç kaybediyor, kan kaybediyor. Osmanlı Devleti'nin kendini koruyamayacak duruma düştüğünün bırakalım. Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığı... Hayır, böyle bir şey yok. Bağımsızlığını kolay kolay kaybetmez bu devlet. Denge politikasında başarı sağlandı değerli arkadaşlarım Rusya'ya karşı. Sağlandı başarı. Avrupalıların Osmanlı Devleti ile savaşmaktan tamamen vazgeçti. Cevabımız B şıkkı. Sizce vazgeçerler mi? Yarı sömürge durumuna düşüyor Osmanlı. Diğer bir sorumuz değerli arkadaşlar. Diyor ki yalnız bu bilgilere dayanarak 1. Balkan Savaşı'ndaki yenilgide aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylemesi. Yani 1. Balkan'ı niye kaybettiler? 1. Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin yenilmesindeki nedenlerden biri de ordudaki subayların siyasi düşüncelerini görevlerine yansıtmalarıdır. Ordunun siyasete karışması. Mustafa Kemal o yüzden karşı çıkmıştı değerli arkadaşlar. Mustafa Kemal Baba Ali'ye de karşı çıktı.
Baskın yapılmaması gerektiğini söyledi. Zaten biliyorsunuz ki Sofya'ya gönderilecekti Mustafa Kemal. Emir komuta zincirindeki aksamalar en önemli etkenlerden biridir. Komutanlar arasındaki anlaşmazlıklar ordu siyasete karışıyor. Talat Paşa, Cemal Paşa, Enver Paşa, ordudaki disiplin bozuldu değerli arkadaşlarım. Askeri yönetimdeki aksaklıklar. Ama askeri sayısının yetersizliğiyle alakalı bir durum yoktu değerli arkadaşlarım. İç karmaşalar neye sebep oldu? Savaşın kaybedilmesine. O yüzden Baba Ali baskını ile hükümet değişikliği yaşanmıştı. Mahmut Şevket'i getiriyorlardı. Devam edelim. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın aşağıda verilen maddelerinden hangisi Osmanlı ülkesinin tamamını işgale açık hale getirmiştir? Biz burada neyi arayacağız? Tabii ki 7. maddeyi arayacağız. Umarım 7. madde hakkında fikriniz vardır. İpucu vereceğim sizlere. Hukuki zemin oluşturmak istiyorlardı. Vilayet-i Sitte'de herhangi bir karışıklık çıkarsa buralar İtilaf devletlerince işgal edilebilecektir. Bu 24. maddedir. Buradaki amaç Ermeni devletini kurmaktır. Bütün ulaşım ve haberleşmeye ait her türlü araç ve gereçler İtilaf devletlerinin denetimine bırakılacaktır değerli arkadaşlarım. Haberleşmeyi kesmektir burada. Burada tamamını işgale açık hale getirmiyor. İtilaf devletleri güvenlikleri tehlikeye girdiğinde herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecektir. Bu bizim 7. maddemizdir sevgili arkadaşlarım. Bunu bırakalım. Tüm liman ve tersaneler İtilaf devletlerinin kontrolüne bırakılacaktır. Zaten bakın maddelerden görebilirsiniz. Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması ile fiilen sona eriyor. Biliyorsunuz bunu değil mi? Osmanlı Devleti'nin gereksinimini karşıladıktan sonra geri kalan kömür, akaryakıt ve deniz gereçleri satın alınacak. Bunların dışarıya satışı engellenecektir. Bu da değil. Cevabımız burada ne olacaktır? C şıkkı olacaktır değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Diğer bir sorumuz. Bakalım. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra barışı koruma çabaları arasında girişimlerinden hangileri gösterilebilir? Milletler Cemiyeti'nin kurulması. Şimdi tarihimiz 1920. Bazı arkadaşlar 1932 diyor. 1932'de Türkiye Milletler Cemiyeti'ne katılıyor değerli arkadaşlarım. Doğrudur. Milletler Cemiyeti kuruldu. Barışı korumak için. Hatta eğitim ve kültüre verilen değeri de burada ortaya çıkaracaktı. Özellikle tarih derslerinin daha çok savaşa yatkınlığı değil barışıyla tanınması gerektiğini söylüyordu devletler arasındaki ilişkilerin. Akdeniz Paktı'nın oluşturulması. Doğrudur değerli arkadaşlarım. 1936 yılında kime karşı? İtalya'nın tehdidine karşı. Tamamdır. Briand-Kellogg Paktı'nın oluşturulması ABD öncülüğünde kuruluyor 1928. Bu da doğrudur. Her üçü doğru. Ancak Yalta Konferansı biliyorsunuz ki 2. Dünya Savaşı sırasında gerçekleşen bir durumdur. En karlı devlet burada SSCB çıkmıştır değerli arkadaşlarım. Bunu eledik. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktır. Şu şekilde. Sizi zorlayacak bir soru değildi. Diğer bir sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri Erzurum ve Sivas kongrelerinin ortak kararları arasında yer alır? Şimdi bazı arkadaşlar Erzurum ve Sivas'ı karıştırabiliyor. Değerli arkadaşlarım, Erzurum'daki kararlar aynen Sivas'a aktarılıyor. Ama aynı delegeler katılmıyor. Ha, dikkat ediyoruz. Kararlar aynı şekilde Aynı şekilde Sivas'ta da görüşülüyor. Bunun amacı ise ne yapmaktı? Ulusal bağımsızlığı tam yerleştirmekti. Manda ve himaye kabul edilemez. Erzurum'da kabul edilmedi. Sivas'ta reddedildi değerli arkadaşlarım. Doğrudur. Mebusan Meclisi'nin toplanması için gerekli hazırlıklar derhal yapılmalıdır. Zaten Sivas'tan sonra Damat Ferit istifa edecekti. Amasya görüşmeleri yapılacaktı. Tamamdır. Azınlıklara siyasi ve sosyal dengeyi bozacak ayrıcalıklar verilemez. İkisinde ortak karardır değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti biliyorsunuz ki Erzurum Kongresi'ne öncülük etmişti. Devam edelim. Şöyle yapalım. Bu durumun nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Antalya ve çevresini işgal eden İtalyanlarla Türkler arasında ciddi anlamda bir mücadele yaşanmamıştır. Niye değerli arkadaşlarım? Niye? Niye İtalya pasif davrandı? Antalya'ya asker çıkardı. Ama niye pasif davrandı? Biz eskiye gideceğiz. Çünkü Paris'te İtalya istediğini alamadı. Sonrasında zaten Mussolini başa gelecek. Her şey savaş diyecek, yayılma diyecek değil mi? İtilaf devletleri içinde en güçlü askeri <laughs> birliklere İtalyanlara sahip olması öyle bir şey değil. Zaten İtalya'yı burada yıprattılar. İtalya'nın Anadolu'nun işgalini savaş hukukuna aykırı olarak görmesiyle alakalı bir durum yoktur. Değerli arkadaşlarım, istediğini alamamış İtalya. Ege bölgesinin kendisinden alınıp Yunanlılara bırakılmasından rahatsız olması. Bunu bırakalım. İtalya'nın Türk ordusunun gücünden çekindiği için mücadeleyi göze alamaması, Türk ordusu daha hazır değil değerli arkadaşlarım. Bu da değil. İtalyan halkının Türk halkıyla yapılan savaşlara tepki göstermesi. Hayır değerli arkadaşlarım, böyle bir şey yok. Cevabımız C şıkkıdır değerli arkadaşlarım. İzmir. Söz verilmişti gizli antlaşmalarda. Değiştirince İtalya bundan rahatsızlık duydu. Diğer bir sorumuz değerli arkadaşlarım, aşağıdakilerden hangisi Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alanda sağladığı ilk askeri ve siyasi başarıdır? Değerli arkadaşlarım, temsil heyetini başarısıyla karıştırmıyoruz. Şimdi bazıları diyor ki hocam Damat Ferit'in istifası ne oluyor? O temsil heyetinin başarısıdır. Temsil heyeti gitti artık. Meclis geldi, meclis. Gümrü Antlaşması'nı bırakalım. Diğerleri hakkında sizlere bilgiler vereyim. Birinci Yunan Zaferi. Düzenli ordunun ilk zaferidir. Moskova 16 Mart 1921. TBMM yani Büyük Millet Meclisi büyük bir müttefik kazandı. Ve ilk taviz verildi. İlk taviz Batum'du değerli arkadaşlarım. Lozan Barış Antlaşması ile artık Türk Devleti yavaş yavaş kurulma aşamasına geçiyordu. Mudanya Ateşkes Antlaşması ile İstanbul, Trakya, Doğu Trakya ve Boğazlar kurtuluyordu. Cevabımız burada Gümrü Antlaşması'dır. Kazım Karabekir Ermenileri yeniyor değerli arkadaşlarım ve Ermeni meselesine birazcık da olsun çözüm geliyor. Birazcık da olsun diyorum, kesin değil. Çünkü günümüzde de varlığını devam ettiriyor. Diğer bir sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın sonuçlarından biri değildir? Mudanya'da Osmanlı'yı demeyelim de TBMM'yi temsil eden devlet adamı İsmet İnönü'dür değerli arkadaşlarım. Mudanya için biliyorsunuz ki Yusuf Kemal Tengirşenk istifa etmişti. Kurtuluş Savaşı'nın silahlı mücadele dönemi sona ermiştir. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü büyük taarruz kazanıldı. Osmanlı Devleti'nin varlığı hukuken sona ermiştir. Çünkü İtilaflar diyor ki İstanbul Osmanlı'ya değil Ankara hükümetine verilecek. Doğu Trakya savaşılmaksızın Yunan işgalinden kurtarılmıştır. İstanbul ve Boğazlar da İtilaf Devletleri Yunanistan'a verdiği siyasi desteği çekmiştir. Yunanistan katılmıyor Mudanya'ya. Ama itilaflar ne diyor? Diyor ki Yunanistan katılsa da katılmasa da biz halledeceğiz bugün. Tamamdır. İngiltere emperyalist amaçlarından tamamen vazgeçmiş. Sizce vazgeçer mi? Lozan'da diplomatik savaş vermiyor mu? TBMM'ye karşı. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Sevgili arkadaşlarım, Mudanya'da istifa eden hükümet George Lloyd hükümetidir. Bunu da bilmemiz lazım. Bu çıkmıştı zaten. Diğer bir sorumuz değerli arkadaşlarım. Buna göre unsurlarından hangilerinin önemsendiği söylenebilir? Bakıyoruz. Mustafa Kemal Lozan görüşmelerine gidecek olan Türkiye heyetinden Ermeni yurdu iddiaları ve kapitülasyonlar konusunda asla taviz verilmemesini, gerekirse konferansın yarıda kesilip ülkeye geri dönülmesini istemiştir. Zaten öyle oluyor. Şimdi ilk önce baktığımızda ekonomik bağımsızlığının sağlanması. Önemseniyor mu? Tabii ki önemseniyor. Kapitülasyonlar mutlaka kaldırılmalı. Tamamdır. Ulusal egemenlikle alakalı bir durum sizce burada var mıdır değerli arkadaşlarım? Tabii ki yok. Bunu eledik. Ülke bütünlüğü korunmaya çalışılıyor mu? Çalışılıyor. Diyor ki Ermeni yurdu asla ve asla olmayacak. O yüzden Mustafa Kemal hiçbir şekilde taviz vermiyor. Cevabımız 1 ile 3. 1 ile 2 sandım ya. İlkelere bakalım. Değerli arkadaşlarım. Aşağıdaki ilkeler ve özellikleri ile ilgili verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Halkçılık toplumsal tabakalaşmayı reddeder. Çünkü burada eşitlik yatar değerli arkadaşlarım. Laiklik akıl ve bilimin rehberliğini benimser. Doğrudur. Cumhuriyetçilik her türlü siyasi ideolojiye örgütlenme imkanı tanır. Birazdan geleceğim. Milliyetçilik milli menfaatleri her şeyin üstünde tutar. Milli birlik ve beraberlik, bağımsızlık, inkılapçılık sürekli ilerleme, gelişme, çağdaşlaşma, muasır medeniyet. Ancak değerli arkadaşlarım, her türlü siyasi ideolojiye imkan tanırsa ne olur? Devlet yıpranır, parçalanır. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Tanımaz. Yani kötü emelleri olan siyasi ideolojileri kendi bünyesinde barındırmaz değil mi? Yukarıdaki inkılaplardan hangileri toplumdaki ikilikleri ortadan kaldırmaya yöneliktir? Ölçü, saat, takvim, medreseler ikilikti değil mi değerli arkadaşlarım? Bunu biliriz. Tevhid-i tedrisat. Tüm okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Ve Ders dili Türkçe oldu değil mi? Millet mektepleri. Bunu eleyelim. Birazdan açıklayacağım. Medreselerin kapatılması 11 Mart 1924. Tamamdır. Takvim, saat ve ölçü ikilikleri ne ya? İkilikleri ortadan kaldırmaktır. Değerli arkadaşlarım, millet mekteplerinin amacı halka okuma ve yazmayı öğretmekti biliyorsunuz ki. Onun öncesinde Latin harfleri yani yeni Türk harfleri kabul edilmişti. O yüzden öğretilmesi gerekiyordu. Latin harfleriyle basılan ilk gazete Mardin gazetesidir. Ekstra bilgi olsun. Devam edelim değerli arkadaşlarım. Yukarıdaki açıklamalar ile aşağıdaki olaylar eşleştirildiğinde hangi olayın dışta kalması beklenebilir? Alın size mükemmel bir tekrar. Değerli arkadaşlarım. İtalyanların Habeşistan'a saldırarak Orta Doğu'yu tehdit etmesi üzerine 1937'de kurulmuştur. Orta Doğu denilince aklımıza hangi pakt geliyor? Sadabat değil mi değerli arkadaşlarım? Tamamdır. Fransa'nın 1936'da manda yönetiminden vazgeçmesiyle gündeme gelmiştir. Neydi bu? Hatay sorunu. Bakın yeni yeni ortaya çıkıyor. Çünkü Lozan'da çözümlenmişti. Yine sorun ortaya çıktı. Tamam, Hatay. Şöyle. Yunanistan'ın Lozan Barış Antlaşması'nın şartlarına uymaması üzerine çıkmıştır. Etabli sorunu değerli arkadaşlarım. Mübadele sorunu yine çıkıyor. 1932'de yurtta sulh, cihanda sulh anlayışı doğrultusunda yaşanan gelişme tabii ki Cemal Hüsnü Taray'ın üye olduğu Milletler Cemiyeti'dir değerli arkadaşlarım. Bakıyoruz. Akdeniz bırakalım. Milletler var, Sadabat var, Etabli sorunu var, Hatay var. Ancak Akdeniz Paktı biliyorsunuz ki İtalyan tehdidine karşı oluşturulmuştu. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve İngiltere. Cevabımız A şıkkıdır değerli arkadaşlarım. Umarım sizler için iyi bir tekrar olmuştur. Devam ediyoruz. Pat diye atlamıyoruz. Değerli arkadaşlarım, pat diye atlamıyoruz. Anlaştık değil mi? Aşağıdakilerden hangisi 2. Dünya Savaşı'nın nedenlerinden biri değildir? Neden ve sonuçları bilmemiz lazım. 1. Dünya Savaşı'nda yenilen devletlere ağır yaptırımlar uygulanması. Örnek verecek olursak eğer Versay Antlaşması. Kısıtlamalar getiriliyor. Sadece Almanya'ya değil. İtalya'nın 1. Dünya Savaşı'nda vaat edilen yerleri alamaması. İzmir'i alamamıştı. Mussolini geliyor artık. Aşırı milliyetçi akımların güçlenmesi. Çünkü Yugoslavya ile Çekoslovakya millet esasına göre bağımsızlığını kazanmadı. Birleşmiş Milletler'in barışı korumada yetersiz kalması bırakalım. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra siyasi ve ekonomik dengelerin alt üst olması en büyük etkenlerden biridir. Birleşmiş Milletler yok ki değerli arkadaşlar. İnşallah burada düşmediniz. Çünkü o dönem Milletler Cemiyeti vardı. Hatırladık değil mi? Cevabımız D şıkkı. Dikkat ediyoruz, dikkat ediyoruz. Diğer bir sorumuz değerli arkadaşlarım. Sovyet Rusya'nın Balkanlarda nüfus kurma ve komünizmin temsilci olma konusunda aşağıdaki devletlerden hangisiyle zaman zaman sorun yaşamıştır? Şimdi değerli arkadaşlarım, Sovyet Rusya ile en çok sorun yaşayan kimdi? Zaten yine ilişkileri düzenlenecekti. Başkanın ismi Tito'dur değerli arkadaşlarım. Ömür boyu başkan olarak seçiliyor. Cevabımız burada Yugoslavya'dır. Macaristan uydu devlet, Arnavutluk, Enver Hoca'yı unutmamamız gerekir. Enver Hoca Direniş sembolü olarak bilinir. Bulgaristan değerli arkadaşlarım, Çekoslovakya İnsancıl Komünizm Hareketi Alexander Dubček. O da önemli. Cevabımız A şıkkı değerli arkadaşlarım. Yugoslavya. 1955'ten sonra yine ilişkiler düzene giriyordu. 48'de Kominform'dan çıkarıldı. 1982 Anayasasının kabulünden sonra yapılan seçimlerin sonucuna göre aşağıdaki liderlerden hangisi hükümeti kurma görevini üstlenmiş? Şimdi değerli arkadaşlarım, Süleyman Demirel biliyorsunuz ki 1965 yılında Adalet Partisi'nin lideriydi. 1971 muhtırasıyla görevden çekildi. Turgut Özal'ı bırakalım. Bülent Ecevit Kıbrıs Barış Harekatı yapılırken başta olan kişiydi değerli arkadaşlarım. Ayşe tatile çıktı. Bülent Ulusu başbakandı. Tansu Çiller ilk kadın başbakandır değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki Turgut Özal kalp krizinden dolayı vefat ediyordu ve Tansu Çiller gelecekti. Cevabımız Turgut Özal'dır. Partinin ismi Anavatan Partisi'ydi değerli arkadaşlarım. Cevabımız B şıkkı. Sorumuz aşağıdakilerden hangisi Türkmenistan'ın bağımsızlığa kavuşmasında rol oynayan liderdir? İslam Kerimov, Özbek. Değerli arkadaşlar, Sapar Murat Niyazov bırakalım. Ebulfez Elçi Bey geçen seneki soruydu. Bunu mutlaka bilin. Nursultan Nazarbayev Kazakistan değerli arkadaşlarım. Haydar Aliyev değil. Cevabımız Sapar Murat Niyazov'dur. Sevgili arkadaşlarım, Askeri Akayev de Kırgızistan'da biliyorsunuz ki. Sorularımız bu şekildeydi. Umarım pazartesi sendromuna iyi gelmiştir. Beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.